Vertigo baş dönmesine karşı alınması gereken önlemler nelerdir? Vertigo baş dönmesi her yüz kişiden üçünde görülen yaygın bir hastalıktır. Acıbadem Fulya Hastanesi Kulak Burun Boğaz Uzmanı Doktor Feyzi Elez, vertigoya karşı alınması gereken önlemleri anlattı, önemli uyarılarda bulundu. Kulak kristallerinin yerinden oynaması dışında pek çok etken vertigoya neden olabilir. Stresi kontrol altında tutun. Stres faktörü özellikle iç kulaktaki damarlar üzerinde etkili olur. Strese bağlı damarlarda oluşan daralmalar iç kulaktaki sıvı basıncını değiştirerek vertigoya sebep olabilir. Yaz aylarında uzun süre sıcakta kalmak kulak sıvısının azalması nedeniyle vertigo ataklarına neden olabilir. Susamayı beklemeden bol su için. Deniz ve havuz aktivitelerine dikkat edin. Atmosferik basıncın daralttığı dalışlar vertigoya neden olabilir. Kulak kristalleri kalsiyum içerdiği için kalsiyum alımına ve bu elementin emilimini sağlayan D vitamini eksikliğine dikkat edin. Kalsiyum için kaliteli süt ürünleri tüketin. D vitamini için güneşe çıkın, gerekirse takviye ilaç kullanın. Yürüyüş denge rehabilitasyonu açısından önemlidir. Saatte dört kilometre hızla sabah ve akşam otuz dakika kadar yürüyün. Eğer iç kulakla ilgili bir sorununuz varsa kafein içerdiği için kahveyi haftada bir iki kez için. Denge sistemini doğrudan etkilediği için alkollü içecekleri az tüketin. Karides, kalamar, midye gibi derin deniz ürünlerini sofranızdan uzak tutun. Bu ürünler içerdikleri ağır metaller, organik ve inorganik bileşikler nedeniyle aşırı tüketildiklerinde baş dönmesini tetikleyebilir. Sağlıkta Yenilikler YouTube kanalına abone olun, sağlıkta yeniliklerden haberdar olun.